Nakkaştepe'deki Abdülmecid Efendi Köşkü 2017'de Bienal kapsamında ziyarete açılmıştı. Epey de ilgi gördü. Kapı Çalana Açılır sergisi kadar bu muhteşem köşkü görme fikri de sanatseverleri cezbetmişti. Çünkü burası ziyarete açık bir yapı değil. İleride olur mu bilinmez ama şimdilik içini görme şansına sadece ayrıcalıklı rotalar sayesinde sahip olacağınızı söyleyebilirim. Köşk, Osmanlı'nın İtalyan asıllı mimarı Alexander Volery imzasını taşıyor. Bunu tartışmalı bir bilgi olarak gören kaynaklarda olduğunu ekleyeyim. Alexander Volery adı Pera Palas Oteli, İstanbul Erkek Lisesi ve İstanbul Arkeoloji Müzesi başta olmak üzere şehirdeki birbirinden güzel yapılarda da karşımıza çıkıyor. Burası aslında bir av köşkü. Ama av köşkü deyip geçmeyin. Döneminin en güzel örneklerinden biri. Gerek mimarisi gerekse işçiliğiyle eski İstanbul köşklerinin en ihtişamlıları arasında yer alıyor. İlk yapıldığında daha büyükmüş ama günümüze sadece selamlık binası ulaşmış. Girişindeki kufi yazıda Allah'tan başka galip yoktur cümlesi yer alıyor. Bağlarbaşı Korusu içindeki bu köşkün tarihi 19. yüzyıl sonlarına uzanıyor. Mısır Hıdivi İsmail Paşa için yapılmış. Peki adı neden İsmail Paşa Köşkü değil de Abdülmecid Efendi Köşkü? Çünkü Paşa ölünce köşkü 2. Abdülhamit satın alarak amcasının oğlu olan son halife Abdülmecid Efendi'ye hediye etmiş. Sanatçı kişiliğiyle tanınan Abdülmecid Efendi de köşkü sanat ve edebiyat toplantıları için kullanmış. Sultan Abdülaziz'in oğlu olan Abdülmecid Efendi iyi yetişmiş ve çok yönlü bir isimmiş. Özellikle resim çalışmalarıyla tanınıyor. Tabloları Avrupa'da bile sergilenmiş. Hatta birkaç tablosunu nü olarak çalışıp kendi devri için ezber bozan işler yapmış. Türk ressamları tarafından Avrupa'da açılan ilk sergi olan 1918 Viyana sergisinde de 4 tablosuyla yer almış. Köşkün giriş holünde, duvarları süsleyen çinilerinde, şöminesinde, çeşmesinde nereye baksanız sanatsal bir işçilik görüyorsunuz. Her detayı ince bir zevkin ürünü olan köşkün günümüze ulaşmasını sağlayan Kazım Taşkent olmuş. Köşk koruma amacıyla satın alınmış ve yenileme çalışmalarında tüm orijinalliği korunarak günümüze ulaşması sağlanmış. Nihai sahibi de köşke çok iyi bakan Koç ailesi olmuş.
Bu arada Abdülmecid Efendi'nin eserlerini merak ediyorsanız Aşiyan sırtlarındaki Tevfik Fikret Müzesi'ne gitmenizi öneririm. Yazarın çalışma odasında Abdülmecid Efendi'nin en güzel eserlerinden Sis'i görebilirsiniz.